Merhaba Pınar. Geçen pazar günü bir maraton tamamladın ve bu zorlu başarıda mutlaka seni buna iten sebepler olmalı. Bir insan neden maraton koşar? Özellikle burada senin görüşlerini, senin çıkış noktanı merak ediyoruz. Anlatır mısın?
Merhaba, evet. Geçen pazar muhteşem bir maraton bitti. Arkası çok uzun tabii, etkileyenler çok fazla. Ve bundan 5 yıl önce ilk maraton koşma isteğim bir isyanla ilgili. Türkiye'de çok da sıralamada önemli bir tenisçi olmamama rağmen, bunun da bir sürü sebebi var ama yaptığım meslek dolayısıyla sağ omzumu, supraspinatus'u 2017'de yırttım bir şekilde. Ve dolayısıyla artık raket alıyor ve topa vuramıyor haldeyken elimde tek yapabileceğim şey ve bildiğim şey koşmaktı. Bir sürü insana göre cesaret mi, delilik mi? İzmir'den oğlumla İstanbul'dan İzmir'e göçmüştüm 2015'te. Tek koşu antrenmanımda Güzelbahçe ile Urla arasında, yüzmeyi çok fazla seviyorum. 12 kilometre koş, denize gir, tekrar 12 kilometre geri gelin, ötesinde bir antrenmanım yoktu. O zamanki sebep isyandı. Yani madem koşamıyor, tenis oynayamıyorum. Şimdi düşününce altında bir kendini aşma ve ispatlama çabası olduğunu görüyorum. 5 yıl sonra dağlarda bir dergahta karşılaştık seninle, antrenörümle. Bu sefer maratonu koşma isteği zaten vardı. 2020 gibi buna bir adım attım. Ancak pandemi dolayısıyla bunu gerçekleyemedim. Ne zaman olur, nasıl organize olur şunu çok iyi biliyordum. Hiçbir hazırlık yapmadan İstanbul'da 5 saat 15 dakika gibi eziyetle sonuçlanmış bir maraton. Bu sefer değişik oldu. Çok iyi hazırlıklı oldu ve yine sebep kendini aşma ve yapabiliyor muyum? Bu sefer profesyonelce çalışarak yapabilir miyimdi?
Harika.